Merhaba arkadaşlar, ben Emre Altunbilek. Bir önceki videoda Genymotion emülatörümüzü kurmuştuk. Şimdi dilerseniz bunu Eclipse'imize bağlayalım ve ilk projemizi oluşturarak emülatörde test edelim. Öncelikle Genymotion'u nasıl başlatıyoruz? Genymotion simgesini çift tıklıyoruz ve daha önceden eklediğimiz Virtual Device'ı play diyerek emülatörümüzü başlatıyoruz. Daha sonra Eclipse IDE'mizi açalım. Genymotion kurulumu yaptık. Bu linkleri de paylaşıyor olacağım. Burada herhangi bir yerde takılırsanız veya daha ayrıntılı bilgi almak isterseniz bir user guide mevcut. Bu user guide'dan faydalanarak Genymotion hakkında anlatmadığım ekstra özelliklerin hakkında da bilgi edinebilirsiniz. Niye böyle yukarı kaydı ya? Geldi. Hata verdi. Az önce denedim. Hiçbir hata vermemişti. İşte video çekince böyle. Hakikaten video çekmek çok zor. Önce deniyorsunuz, çalışıyor. Sonra kameranın karşısına geçiyorsunuz. Ama az önce çalışan şey şu an çalışmıyor yani. Ama bu sefer çalıştı. Gördüğünüz gibi makinemiz hızlı bir şekilde açıldı ve hızlı bir şekilde çalışıyor. Bu aşağıda dursun. Eclipse'imizi açalım. İlk önce daha önce Android SDK'yı kurduğumuz gibi Help kısmının altında Install New Software diyerekten Genymotion'umuzu Eclipse'e ekliyoruz. Adını Genymotion diyelim. İndirme linki sitede mevcut. Kopyaladık. Yapıştıralım ve OK diyelim. Gördüğünüz gibi hemen geldi. Next diyerek kurulumunu yapalım. Next diyoruz. Lisansı kabul ediyoruz. Ve yükleme işlemi başlıyor. OK deyip kurulumun bitmesini bekleyelim. Eclipse'i bir kapatıp açacağını söylüyor. Tamam diyelim. Gördüğünüz gibi burada adım adım anlatmış.
Şimdi şu an bu adımdayız. Gördüğünüz gibi buraya bir ikon geldi. Bu ikon aslında daha önceden hani bir başlattığımız ama hiçbir verim alamadığımız Android Virtual Device Manager'ın aynısı. Bunu bir tıklayalım. Bizim daha önceden oluşturduğumuz sanal makineyi hemen gösterdi. Ama ben bunu daha önceden kurduğum için gösterdi. Siz ilk defa kurduğunuzda size şöyle bir Preferences penceresi getirecek ve buraya Genymotion'ı kurduğunuz klasörün yolunu vermeniz lazım. Basit bir işlem. Onu hallettikten sonra buraya geliyorsunuz ve oluşturduğunuz makineyi gördünüz. Önemli olan state kısmı, bunun on olması lazım. Yani emülatörün çalışıyor olması lazım ki projelerimizi üzerinde test edebilelim. Tamam, bu ekranda işimiz kalmadı. Kapatalım bunu. Ve şimdi Android ile ilgili ilk projemizi oluşturalım. New diyoruz. Other kısmından Android klasörünün altında Android Application projeyi seçelim. Application name'imiz ne diyelim? Android Eğitim Seti. Package name oluşturdu. Proje name oluşturdu. Demin masa üstündeki projelerim klasörüne Android Eğitim Seti hakkında bir klasör oluşturulacak. Ve bu klasörün altında benim yaptığım tüm dosyalar onun altında bulunacak. Package name'imiz biraz daha unique olmak zorunda. Şöyle yapalım. Şu example kısmına Emre Altunbilek diye yarın öbür gün Google Play'e, Google Store muydu? Oraya attığımız vakit hani başka bir isimle karışmasın diye bunu biraz daha, zaten burada gerekli açıklamalar mevcut, okursanız. Bu ayarlar sabit kalsın. Şimdi dokunmuyoruz. Bunları da daha sonra anlatacağım için şu an üzerinden geç, herhangi bir açıklama yapmayacağım. Bunları da aynen ve boş bir aktivite oluştursun. Next diyelim. Main activity olsun adı da. Finish diyerek ilk projemizi oluşturalım. Gördüğünüz gibi projemiz buraya geldi. Bir sonraki videoda bu projemiz içindeki klasör yapılarından bahsedeceğim. Ama şimdi emülatörümüzü test edelim. Nasıl çalıştıracağız diye. Şu an emülatör açık. Klasörümüze sağ tıklıyoruz. Run as dedikten sonra Android Application dediğimizde Gördüğünüz gibi bize bir Device Chooser penceresi geliyor. Ya daha önce oluşturduğumuz emülatörü kullanalım ya da Genymotion üzerinde oluşturduğumuz emülatörü. Tabii ki de bunu kullanacağız. Amacımız zaten buydu. Ve ilerleyen run konumlarında da yine bu emülatörü kullan, bana bir daha sorma diyelim. OK diyerekten ilk projemizi emülatörümüze yollayalım. Gördüğünüz gibi en sevdiğimiz her şeyin başlangıcı Hello World yazısını ekranda gördük. Bu eğitim bu kadar. Emülatör nasıl çalıştığını anlatmak için yaptım. Bir sonraki adımda artık Android programlamaya geçeceğiz. Kolay gelsin. Teşekkür ederim.